Değerli arkadaşlar, dün e, sizlerle birkaç resim paylaşmıştım. Bu Opel'lerin e, kalorifer ızgarasıyla alakalı büyük problemimiz var. Malum parçalar pahalı. Öncelikle herkese e, saygı ve sevgiler sunarım. Şöyle bir parça yapmıştım ben dün. Bunu ahşaptan yapmıştık. Şimdi esas merkeze gelelim. Malum bunlar zamanla kırılıyor, yıpranıyor. Bu hale geliyor. Çok çirkin bir görüntü oluyor. Kendimizce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama bunu almaya kalkarsak da biraz pahalı. Şimdi bunu söktüğünüz zaman burada bunlar iki parça. Bir de altında bir kendine ait mekanizması var. Tabi bunu sökmüyoruz biz. Ee, size birkaç da başka bir konuda bilgi vermek istiyorum. Şunu söktüğünüz zaman birçok kişi kalorifer e, ısısının iyi olmadığından şikayetçi. Ben daha önce şu mekanizmayı da söktüm buradan. Şu içeride e, gösterelim şu içeriği. Fabrikanın koymuş olduğu süngerler olur ama o süngerler tamamen yıpranıyor. Bayağı içeride derinde. E, ben oralara folyolu bantla oradaki delikleri tamamen kapattım, izole ettim. E, yani şu an benim arabamda kalorifer ısısıyla alakalı hiçbir problemim yok. Buradan ve yanlardan da gayet iyi bir şekilde sıcaklık geliyor arkadaşlar. O konuda rahatım. Şimdi biz e, esas mevzumuza geçelim. Burayı söktükten sonra, güzel kenarlarını temizledikten sonra bu alttaki mekanizma kalacak burada. Şimdi ben bugün böyle bir parça yaptım. Bunu e, P V C kullanarak yaptım. Bir de oval olmasından e, yanaydım ve öyle bir plastik tercih ettim. Oval olmasının sebebi buralarda bu mekanizmasının uçlarının oval olması ve buranın da oval olması. Yani buraya böyle rahatça oturmasını sağlamaktı. Yani yapmak istediğim şeyi aslında yaptım. Gayet de güzel oldu. Yani e, diğer yaptığıma göre çok güzel oldu. Çok profesyonelce oldu bu. Şimdi ben bugün bayram dolayısıyla ben aslında bu boyayı mat değil de parlak tercih ederdim ama e, bugün elimizde olmadığı için gene mat boyadan kullandık. Ben bunu tamamen kullanılabilir hale getirdim. Şimdi e, birçok arkadaşımızın el becerisi vardır muhakkak. Kendileri yapabilirler. Ama yapamayan arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Hani bunun bana beş lira gibi ya da on lira gibi bir maliyeti var. E, tabii buna ben iki saat kadar bir emek harcıyorum.
Ee, yaklaşık bir iki saat, iki üç saat zamanım gidiyor. Yapamayan arkadaşlara da şunu söylerim. Ee, ben bu parçayı sizlere elli lira gibi bir rakama yapıp hazırlar, kargoya gönderirim arkadaşlar. Ee, bu konuda sıkıntı çekenler için. Tabii şunu söyleyelim. Bu e, eskisinde, yani esas orijinalinde esas orijinalinde işte yanlara, aşağı ve yukarı, sıcağı ve soğuğu istediğiniz yöne çevirmek için aparatları bulunuyordu. Şimdi tabii bu yeni yaptığımız parçada öyle bir seçeneğimiz olmayacak arkadaşlar. Bu yeni yaptığımız parça artık direkt üfleyecek. Şimdi birçok arkadaşımız şunu söyledi bana o e, eski yaptığımda, önceki yaptığımdan. Kanallarını neden biraz daha kalın açmadın, e, iyi üflerdi falan diye. Şimdi benim buradaki kanallarını derin geniş açmamamın sebebi şimdi bu içerideki çirkin e, görüntüyü göstermemek. Yani mümkün olduğunca ince tutuyorum. E, yaklaşık üç milim ya da dört milim kadar bir, iki, üç, dört tane e, kanal kullandık. Yani böylesi daha iyi. Şu an bu parça tamamen uygulamaya hazır. Arkasına çift taraflı bant uyguladım. Burayı güzelce temizledikten sonra şu an ben temizledim burayı. Çift taraflı bantımızı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi birçoğunuz diyebilir, hemen ticaretine mi başladın? Hayır, benim öyle bir niyetim yok. Ben bu işin ticaretinde falan değilim. Bu konuda çok sıkıntı çeken arkadaşlarım var. Ondan eminim. Ee, para kazanmak için böyle bir öneride, böyle bir teklifte bulunmuyorum. Kesinlikle. Dediğim gibi yani bunu biraz el becerisi olan ve mantığını kullanan herkes yapabilir. Yapamayan arkadaşlarımıza yardımcı olmak bazında ben böyle bir şey söyledim. Ee, sonuçta bir emek var. Bir el emeği var. Şimdi bunu yaparken, takarken şöyle önce yukarıyı, şöyle dörtlü düğmesini ve buradaki ayar düğmesini eşitledikten sonra aşağıdan bastırıyoruz.
Yani şu an kullanıma hazır arkadaşlar bu. Isıdan ve e, soğuktan etkilenmez. Çünkü birçoğu klima kullanıyor. E, birçoğu kışın sıcağı kullanıyoruz hepimiz. Şunu önerebilirim. Ben burada çift taraflı bant kullandım. Ama bu çift taraflı bant zamanla ısıdan ve soğuktan kaynaklı kendini bırakabilir. E, bu mekanizma buradan boşlayabilir. Belki şu köşelere, sadece köşelere küçük e, pirinç tanecikleri kadar veya mercimek tanecikleri kadar e, siyah Dyson silikon uygularlarsa, böyle yüzeyden değil de alttan tabii, daha güzel olur. Daha da sağlam olur. Yani çıkartmak isterken de basit ve kolay çıkar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Ee, belki biraz başınızı ağrıttım ama ben kendi aracım için gerçekten bir çözüm buldum. Fena da olmadı. Güzel oldu. Hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım. Kapatabiliriz arkadaşlar.